Bip yapalım. Kırmızı düğmeye basalım. Böyle yapıyorduk. Hadi oğlum. Kırmızı düğmeye basalım. Bip. Hadi. Beyaz düğmeye basalım. Yeşil düğmeye basalım. Yeşil. Evet. Sarı düğmeye basalım. Turuncu düğmeye basalım. Turuncu. Turuncu. Pembe düğmeye basalım. Pembe. Pembe. Evet. Bip. Mavi düğmeye basalım. Kahverengi düğmeye basalım. Bip. Lacivert düğmeye basalım. Bip. <laughs> Kırmızı düğmeye basalım. Kırmızı. Kayra kırmızı. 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 Bip. <laughs> Böyle yap, böyle bip. <laughs> Bip. Beyaz düğmeye basalım. Beyaz düğme nerede? Böyle yapacaksın. Bip. Evet. Bip. Bip. <laughs>